Merhaba. Bugün Kolombiyalı yazar Gabriel Garcia Marquez'in en sevdiğim romanım dediği, yüz on beş sayfalık bir solukta okuyabileceğiniz, kendisinin de bizzat olaya şahitlik ettiği fakat annesine verdiği sözden dolayı ta elli yıl sonra yazıya döktüğü Kırmızı Pazartesi romanından bahsedeceğim. Bu bir cinayet romanı. Kitabın ilk sayfasından öldürülecek kişi olan Santiago Nasar'ın öleceğini biliyoruz. Yine de merakla okumaya devam ediyoruz. Cinayet romanlarında kimin öleceği ya da kimin öldürdüğü kitabın genelde sonlarında belli olurken ikisini de ta en baştan biliyoruz. Bir kişi de gidip Nasar'a ya seni öldürecekler kardeşim demiyor. Bütün kasaba susuyor. Kitap bu suskunluğu anlatıyor zaten. Neden susuyorlar? Ya birincisi töre ve namus anlayışı. Latin Amerika'da, özellikle Kolombiya'da töre namus cinayetleri ülkemizde ve Orta Doğu'da olduğu kadar yaygın. Bunu biliyor muydunuz? Nasar aslında Angelina denen kızın ağzından çıkan tek bir söze kurban gidiyor. Kimse doğruluğunu sorgulamıyor bile. E, ikincisi de kolektif sorumluluk ve suçluluk. Biri nasıl olsa engeller diye düşün. Toplumsal psikolojide buna seyirci etkisi denir. Yani herkes bir başkasının müdahale edeceğini sanır. Hareketsiz kalır. Üçüncü olarak da korku ve çekingenlik olabilir. Dördüncü olarak da kadercilik ve alışkanlıklar diyebiliriz. Kasaba zaten olayların olması gerektiği gibi olduğuna inanıyor. Hatta Nasar'ın kaderi böyle bile diyen var. Gerçek hayatta da birçoğumuz bir haksızlık karşısında müdahale etmek yerine sessiz kalıyor ve bir başkasının harekete geçmesini bekliyor. Marquez burada bir cinayet romanı yazmıyor. Toplumsal duyarsızlığı, töre ve geleneklerin bir bireyin hayatından çok daha önemli olduğunu eleştiriyor. Bireyin vicdanı ile toplumun kuralları arasındaki çatışmayı çok iyi anlatıyor. Burada kasaba kolektif suçlu. İnsanlar otorite ve geleneklere sorgusuz itaat ediyorlar. Ben burada Nasar'ın konumu ve kişiliğinin de bu sessizlikte büyük bir rol oynadığını düşünüyorum. Çünkü o zengin, yakışıklı, iyi bir aileden geliyor, biraz da kibirli. Tabii birçok insan onu içten içe kıskanıyor ve hatta bazıları hak etmiştir diye düşünüyor bile olabilir gibi geldi bana. Yani sanki Nasar fakir biri olsaydı kasaba halkı onu korumak için daha fazla çaba gösterir gibi hissettim. Adalet dediğimiz şey çoğu zaman tarafsız ve eşit olmaktan çok insanların duygularına, kıskançlıklarına ya da çıkarlarına göre şekilleniyor diyorum ve kitaptan çok sevdiğim bir cümleyle kapanışı yapıyorum. Bana bir ön yargı verin, dünyayı yerinden oynatayım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.